iki bin on yılında burası Sarınç, İzmir İzban işi. Sarınç, İzmir Adnan Menderes Havaalanı arası. İzmir İzban fiber optik kablo tesisi. Bu boruları iki bin on yılında bu İzban'ın ilk girdiği faaliyete ben tesis ettim buraya. on iki yıldır halen yapmış olduğum işçilik halen sanki bugünkü gibi aynısını aynı şekilde duruyor. Ve şu anda yıl iki bin yirmi iki, tekrar Manisa, Karaağaçlı, Menemen Ali Ağa ve Adnan Menderes Cuma Ovası arası fiber optik kablo tesisi, katener altı direklerde, beton direklerde havai kablo tesisini gerçekleştiriyoruz. Arkadaşımız yukarıda direkte. Şu anda saat gece üç buçuk. Hat kapanmış ve gergiyi bağlıyor.